Selam sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de böyle 3 renk bir iple geldim karşınıza. İplerim orta kalınlıkta bir ip, şişlerim 3,5 numara. İlmek sayılarım 4, 4, 4'ün katları artı 3. Ben böyle renkler tercih ettim. Siz istediğiniz renk tercih edebilirsiniz. Modelin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınızda yeni koyduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz videolarıma da bir beğeni, bir yorum vererek kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum ve modelin yapımına geçiyorum. Ben böyle hemen birkaç sıra lastik başladım geldim. Siz istediğiniz lastiği uygulayın. Lastiğin üstüne düz yüzden ön yüzden bir sıra düz, bir sıra ters gidiyoruz. Tekrar şimdi ön yüzdeyim. Bir sıra düz gidiyorum. Bir sıra düz gidiyorum. Lastiğin üstüne iki sıra düz, iki sıra ters uygulamak gerekiyor. Hangi lastiği uygularsanız uygulayın. Çok güzel bir model. Özellikle kız çocuk hırkalarına, yeleklerine, bluzlarına ben çok yakıştırıyorum. Modelin arka yüzündeyim. Bir sıra ters gidiyorum. İşlem yapmadığım için hızlı örüyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters gidiyorum. Şimdi iki sıra düz, iki sıra ters ördük. Modelin ön yüzündeyiz. Şimdi modelimizi uygulayalım. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek düz beyazımı örüyorum. Üçüncü ilmeğe geldiğimde yeşil ipimle bir ilmeğin içinden bakın. Bir ilmeğin içinden bir, bir doluyorum. 2. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyorum. Bırakıyorum yeşil ipimi. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3.
Tekrar yeşil ipimi alıyorum. Bakın. Bir ilmeğin içi bir çıkarıyorum, bir doluyorum, bir daha çıkarıyorum. Bir ilmeğin içinden 3 ilmek çıkarıyoruz. Tekrar beyaz ipimizle devam ediyoruz. 1, 2, 3 ilmek beyaz örüyorum. Tekrar tekrar 3 ilmekten sonra bakın bir ilmeğin içine giriyorum. Bir ilmek düz alıyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha alıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek. Tekrar beyaz ipime geliyorum. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar yeşil ipimi alıyorum. Bir ilmeğin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum. Kenar 3 ilmeğimi de örüyorum. Bir ilmek fazla başlamışım. Şöyle yapalım. Bakın. İlk sıramızı hallettik. Bak, bitirdik. İlk sıramızı bitirdik. Şimdi modelin arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyoruz. Bakın arka yüzdeyiz. Şimdi yeşil ipimizle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ortadaki yeşil ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra bunu tekrar örmüyoruz. 3 ilmek beyaz örüyoruz. 1, 2, 3 ilmek beyaz örüyoruz. Yeşil ipimize geldiğimizde bakın ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ortadaki yeşil ilmeğimizi bir tane ters örüyoruz. Baştakini örmüyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Yeşil 3 tane artırdığımız ilmeğe geldiğimiz zaman bakın. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Tekrar örmeden alıyoruz.
1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Tekrar yeşil ipimize geldiğimizde örmeden alıyoruz ilk ilmeğini, ortadakini bir ilmek ters örüyoruz. Tekrar bunu örmeden alıyoruz. 3 ilmek, bu yeşil ipimizi keselim. Bununla ipimiz, işimiz bitti şimdilik. Bunu da buraya sabitleyelim. Şimdi 3 ilmek tersimizi örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Bakın. Bir ilmek düz örüyoruz. Buradaki bir ilmeği alıyoruz buraya bakın. Buradaki ördüğümüz yaprağı bunu böyle döndürecek, böyle düz olacak. Şununla beraber şöyle örüyoruz. Yani şöyle açık duracak yaprak. Bir düz örüyoruz. Ya bakın şimdi şu yaprak mecburen böyle önü böyle açık olacak. Bunu da bu tarafa açacağız. Ortadakini bir tane düz örüyoruz. Bakın. Bunu da buraya böyle ikisini bir alıyoruz. Bak böyle açılıyor yapraklar. Bir ilmek düz örüyoruz. Bakın buraya geldiğimizde bu ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz. Böyle kesiyoruz. Pardon, şunu örmüyoruz. Buraya geldiğimizde bakın. Burada bir tane düz ilmeğimiz var, örüyoruz. Buraya geldiğimizde bu ilmek, bak bu ilmeğin bunu mutlaka yapın, yoksa model güzel durmaz. Bu ortadakini örmeden alıyoruz. İlk şurada şaşırdım ben, düz dedim. Bunu örmeden alıyoruz. Tekrar bunun ikisini böyle örüyoruz. Bir tane düz ilmeğimiz var, örüyoruz. Bakın buraya geldiğimizde yine böyle çeviriyoruz. Böyle bunun ikisini bir düz örüyoruz. Örmeden alıyoruz. Bunun ikisini de böyle kesiyoruz. Modelin arka yüzündeyiz.
Arka yüzündeyiz. İplerimizi yine ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bu örmeden aldığımız yeşil ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Yeşil ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Bunu örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Bunu burada şaşırmıştık, örmüştük. Bunu örmeden alıyoruz. Şöyle yapalım da kaçmasın. Örmeden alıyoruz. 3 ilmek ters örüyoruz. Şimdi bakın. Ben sarı yapıyorum çiçeklerimi. Siz hangi renk yapıyorsanız. Sarı ipimi bağladım ben. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir ilmek düzüm var, örüyorum. Yapraklarımızı bitirdik. Şimdi üstüne çiçeklerimizi yapacağız. Yanındaki iki ilmeğimi ördüm. İki ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Şimdi bu örmediğim yeşile geldim. Sarı iple bakın. 1, 3 ilmek çıkarıyoruz. Tekrar beyaz ipimize geçiyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Örmediğim yeşile geldiğimde içinden bakın. Bir ilmek düz örüyorum, bırakmıyorum, bir doluyorum, bir daha. 3 tane ilmek çıkarıyoruz. 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. Örmediğimiz yeşil ilmeği geldiğimizde bakın bir düz alıyorum, bir doluyorum, bir tane daha 3 ilmek çıkarıyorum. 3 ilmek düzü örüyorum. 1, 2, 3. Bakın son kez. Tekrar yeşil ilmeğime geldiğimde bir düz alıyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha bir ilmekten 3 ilmek çıkarıyorum.
3 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Bakın çiçeğimiz belli oldu. Tabii siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben böyle bir renk tercih ettim. Basit bir model ama çok güzel bir model. Tabii siz hangi renkleri kullanırsınız kendiniz artık onu tercih edersiniz. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. Şimdi burada sarıya geldik. Buradaki sarıyı buraya öne alıyoruz. Bu 3 ilmeği sarı ipimizle düz örüyoruz bakın. Kapatıyoruz yani. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrar 3 ilmek ters yapıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar sarıya geldiğimizde ipimizi öne alıyoruz. 3 ilmeğin içinden giriyoruz. 3 ilmeğimizi bitiriyoruz. 3 ilmek ters örüyoruz. Tekrar sarıya geldiğimizde bakın sarı ipimizi öne alıyoruz. 3 tane çıkardığımız hepsini birlikte düz olarak kapatıyoruz. 1, 2, 3 ilmek ters örüyoruz. Sarı ipimize geldiğimizde bakın öne alıyoruz. Üçünü birlikte böyle düz örerek kesiyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Bitti. Modeli bitirdik. Bakın çiçeklerimiz belli oldu. Şimdi bunun üstüne bir sıra düz gideceğim. Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Model açığa çıksın diye. Tekrar şu alttaki gibi iki sıra düz, iki sıra ters yapıyoruz. Tekrar model uyguluyoruz. Tabii bu boşluğu siz istediğinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha uzak yapabilirsiniz. Daha yakın oldu mu olmaz zaten. Biraz daha arasını açabilirsiniz.
Modelin ön yüzünden bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters gidiyorsunuz. Tekrar model kuruyorsunuz. Ben şimdi videoyu daha fazla uzatmıyorum. Bakın. Modelimiz belli oldu. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm büyük parçamı göstereyim. Modelimizin ilerlemiş hali böyle. Burası arka yüzü. Arkası biraz karışık duruyor. Burası ön yüzü. Bu da sizinle beraber çalıştığımız. Bugünlük de bu kadar diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.